Çok güzel. İnşallah Allah nasip eder inşallah. Ee, Kuyradan da çıkarız. Buradan da evimize gideriz inşallah. Çok memnunuz. Devletimizden de Allah razı olsun. Devlet de bizim için uğraşıyor, düşünüyor. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Allah herkese ev sahibi etsin. Evet, biz de ev sahibi olmak için buradayız. İnşallah çocuklar, çocuklarımızın şansı için de şansı işinde çıkar yani.
Üç sefer yazıldım. Bu iki pardon. İki, üçüncü yazılsam inşallah çıkarsa engelli çocuğumun şansına üçüncü olacak inşallah. He, aynen öyle. Çünkü sabahın beşinde kalktım. Çokü'den geliyorum. Kızlarım da okula gidiyor elinden öper. Onlar için uğraşıyoruz abla. Cumhurbaşkanıma teşekkür ederim. Başka ne diyeyim abla? Allah razı olsun.
Vallahi şu anda evim yok. Ben köyde yaşıyorum. Talas'ta var Alaybeyli Mahallesi'nde. İşte bir taş attık bakalım kuyunun içine. Artık dalgalı mı çıkar, dalgası mı çıkar. İşte dur bakalım ne olur. Kısmetse alacağız. Kısmet yoksa bakalım. Vallahi aşağı yukarı saat yediden beri buradayım. yedi bayağı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on ikiye geliyor saat. Bekliyoruz işte burada bakalım ne olacak.
Ee, umudumuz inşallah yazılacak. Vatandaşlarımız hep dar gelirli. Bir umut burada kura çekilecek. Ne yapalım? Vallahi korkuyorum gece rüyamda. Ev sahibi gelecek vallahi evden çık diyecek diye. Ne yapayım? Nerede oturayım hadi.
Teyze.
Canlı medya.
Müthiş yükselttiler ki dünya yükselttiler. Vay anam. Bir borazan olur da.